Evet, bugün revani tatlısı yapıyoruz. Öncelikle iki buçuk su bardağı şekerle üç su bardağı su ve bir dilim limonu ocağa alıp kaynatmaya başlayacağız. Daha sonraki malzemelerimiz bir buçuk su bardağı un, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, üç tane yumurta, kabartma tozu, vanilya. Hamuru için de bunlar gerekli. Öncelikle üç adet yumurtamızı ve bir çay bardağı şekerimizi kar gibi olana kadar çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekerlerimiz böyle beyazlaşana kadar çırptık. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar. Şimdi sıvı yağını ekliyorum. Bir su bardağı yoğurdu. Yoğurt ocağı sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Dolaptan çıkar çıkmaz kesinlikle koymayın. Biraz daha çırpıyorum. Evet, portakal kabuklarımızı da ekliyoruz. Güzel bir koku veriyor. Ben bu portakal kabuklarını kışın yediğimiz portakalların kabuklarını doğrayıp buzluğa atıyorum. Böyle yaz geldiğinde kullanabiliyoruz. Bir su bardağı irmiğimizi koydum. Muhakkak unumuzu, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu eleyerek koyalım. Eleyerek koyduğunuzda daha kabarık, daha puf puf olur yaptığınız kekler ya da tatlılar, bilginiz olsun. Bu da ufak bir dipnot olsun. Evet, bir buçuk su bardağı unumuzu da eleyerek ilave ediyoruz. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Evet, borcamımızın dibini hafifçe yağlıyoruz. Hem kızarması hem de yapışmaması için. Evet, bütün hamurumuzu borcamımıza eşit bir miktarda yayıyoruz. Evet, borcamımıza eşit miktarda her tarafına gelecek şekilde güzelce yaydık. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında bir yirmi beş otuz dakika üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, fırından çıkarttığımız revanimizin hamurunu oda sıcaklığına gelmeden hemen böyle ilk sıcaklığı çıkınca bir dilimliyoruz. Daha sonra da ılık şerbetini üzerine döküyoruz böyle. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hamuru sıcak olacak, şerbeti ılık olacak. Yavaş yavaş şerbetini emmeye başladı.
Evet. Şimdi tadım zamanı. Gördüğünüz gibi ben cevizle süsledim. Siz isterseniz Hindistan cevizi ya da fındık, farklı bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Yumuşacık, bütün şerbetini emmiş. Harika, ağızda kıyıl kıyıl dağılan bir revanimiz oldu. Afiyet olsun.